Leo Bokeria'nın kalp sağlığı için altın tavsiyeleri. Leo Bokeria, Rusya'nın seçkin kalp cerrahı, Rusya Bilimler Akademisi akademisyeni, 22 Aralık 1939 doğumlu. Kariyeri boyunca taşiaritmilerde 2500'den fazla açık kalp ameliyatı ve toplamda 5000'den fazla operasyon gerçekleştirerek dünya pratiğinde benzersiz yöntemler geliştirdi. Ünlü kalp cerrahı Leo Bokeria'nın kalbinizi uzun yıllar sağlıklı tutmak için her gün yediği besinler ve kaçındığı gıdalarla ilgili basit ama etkili ipuçlarını öğrenin. Bu tavsiyelere uyarak damarlarınız saat gibi mükemmel çalışacak. Efsanevi kardiyolog Michael DeBakey'ye göre kalbinizi sessizce yok eden şeyi, hangi iki üründen vazgeçmenizin size ekstra yıllar kazandıracağını ve damarlardaki plak trombozu fırça gibi temizleyen besini keşfedeceksiniz. Kalp krizleri ve felçler kalbinizi parçalıyor. Ancak bunların temel nedeni yaşam tarzımız. Leo Bokeria'nın basit önerilerini takip ederseniz kalp sağlığınız düzelecektir. Önemli olan nokta, Bokeria mucizevi bir çözüm sunmuyor. Kalp sağlığını bir sistem olarak ele alıyor. Yaşam tarzının her öğesi sağlam ve uyumlu bir desen oluşturmada rol oynuyor. Bu, bir günde iki gün yaşamak anlamına gelir. Leo Bokeria'nın temel alışkanlığı, erken kalkmak. Bu ritüel hayatının ayrılmaz parçası oldu ve kariyerinin temelini attı. Doktor genellikle sabah 6'da güne başlar ve bu düzene gençliğinden beri alışıktır. Erken kalkmanın üretkenlik ve enerji sağladığını vurgulayarak, erken kalkan bir günde iki gün yaşar der. Ancak kritik bir nokta, erken kalkmak ancak kaliteli uykuyla mümkündür. Bokeria 22-23 arası uyumayı önerir. Geç yatma alışkanlığı olanlar, örneğin gece 0'da, bu kısa uyku süresinde vücutlarını toparlayamadıkları için sabahın keyfini çıkaramaz. Kalp sağlığı için ikinci tavsiye. Kahvaltı. Bokeria, kalp damar sağlığı için kahvaltının önemine dikkat çekti. Yaygın olan yumurta ve kahve menüsünün en sağlıklı seçim olmayabileceğini belirtti. Aç karnına içilen kahvenin özellikle kalp krizi, felç riskini artırabileceği konusunda uyardı. Aç karnına kahve, kalp damar sorunlarına yol açabilir. Düzenli tüketim riski yükseltir. Kahveyi yemekten en az 30 dakika sonra içmeyi tavsiye eder. Açken mide asidi besin olmadığında mukoza zarını aşındırarak gastrit veya ülsere neden olabilir. Doktor ayrıca hazır kahvaltılıkların yüksek şeker ve doymamış yağ içeriğine dikkat çeker. Bu ürünler uzun süre tok tutmaz, kan şekerinde dalgalanmalara ve kalp sağlığının bozulmasına yol açar. Önerisi sabah ılık su.
Uyanır uyanmaz bir bardak ılık su içmeyi tavsiye eder. Suyu yatağın yanında bulundurup gözünüzü açar açmaz için. Bu eylem kan dolaşımını hızlandırır, mideyi aktive eder ve vücudu besin emilimine hazırlar. Suyla başlayan bir gün kalbinizi ve damarlarınızı destekler, size enerji verir. Üçüncü alışkanlık, sabah egzersizi. Her yaşa uygun basit egzersizlerle güne başlamak bir spor meselesi değil, sağlık meselesidir. Aşırı yüklenmeden kollar, bacaklar ve gövde gibi temel kas gruplarını hareket ettirmek yeterlidir. Egzersiz vücudu uyandırır, metabolizmayı hızlandırır, kas eklemleri ısıtır ve güne hazırlar. Bokeria'ya göre egzersiz yalnızca fiziksel hazırlık sağlamaz, zihinsel olarak da zinde ve pozitif başlamanıza yardımcı olur. İpucu, aynada gülümsemek. Uyanıp egzersiz yaptıktan sonra aynaya gidip kendinize gülümseyin. Bu detay önemsiz görünebilir. Ancak araştırmalar gülümseme sırasında gerilen yüz kaslarının beyne pozitif ol sinyali gönderdiğini kanıtladı. Bu anlarda mutluluk hormonları salgılanır. Yorgun hissediyorsanız bile basit bir gülümseme ruh halinizi düzeltebilir. Besleyici bir kahvaltı. İlk öğün gün boyu vücudun durumunu belirler. Bokeria yulaf ezmesi kan şekerini dengeler, kaliteli tereyağı, yumurta ve taze sebzeler önerir. Bu besinler yağ, protein ve vitamin sağlayarak enerji deposu oluşturur. Kahvaltıyı atlamak sağlığı olumsuz etkiler. Sağlam bir sabah öğünü metabolizmayı dengeler ve atıştırmalıkları önler. Altıncı tavsiye: ölçülü beslenme. Bokeria katı diyetlerden kaçınır. Gençliğinde sindirimi zor gıdaları çıkararak şeker tüketimini sıfıra indirdi, tuzu azalttı. Balığı haşlama tercih etti. Taze yeşillikleri sınırsız yedi. Yıllarca şekerden uzak durdu. Yalnızca %90 bitter çikolata tüketti. Beyin sağlığı ve hipertansiyon riskini azaltma için. Vurgusu, az şekerli çikolata, salata ancak ölçülü tüketildiğinde faydalıdır. Yağ ve karbonhidrat dengesi. Et, balık, süzme peynir, taze meyve sebzeler beslenmenin temeli olmalıdır. Tatlılar için doğal bal önerilir. Vitamin, mineral ve antiseptik özellikleriyle. Michael DeBakey, Amerikalı efsanevi kalp damar cerrahı, tıp mucitlerinden biri. 7 Eylül 1908, 11 Temmuz 2008. Modern kalp cerrahisinin öncülerindendir. 60 yılı aşkın kariyerinde 60 binden fazla ameliyat gerçekleştirmiştir. Kalp akciğer makinesi ve yapay damar gibi birçok yeniliğin geliştirilmesine öncülük etmiştir. NASA ile birlikte medikal teknoloji projelerinde yer almıştır. Michael DeBakey'den tavsiyeler.
DeBakey de yürüyüşün önemini vurguladı. Günde 30 dakika yürüyüş kalbi güçlendirir. Temposu değişen, yavaş hızlı yürüyüş kan dolaşımını artırır. DeBakey sabah 04'te kalkar, 15 tekrarlı egzersiz yapar, yürüyerek işe giderdi. Beslenmesinden tereyağı ve yağlı eti tamamen çıkardı. Bunlardan vazgeçmek kalbinize yıllar katar. Kızartma yerine fırın, buharda pişirin. Sebze tüketin. Kahvaltısı süzme peynir, tam tahıllı yulaf ve siyah çaydı. Öğle yemeği fasulye çorbası slash fırın balık ve sebzeydi. Porsiyonlarını ikiye böler, yarısını ertesi gün kahvaltıda yerdi. DeBakey'ye göre kalbin gerçek düşmanları. Asıl tehdit kolesterol değil, stres ve sıkıntıdır. Alkolün büyük dozlarda kalp krizini tetikleyebileceğini belirtti. Alternatif çözümler. Doğada zaman geçirmek, komedi izlemek, kahkaha en iyi stres atma yöntemidir. İşe olan tutkunun kalp tonusu için hayati olduğunu söyledi. Aktif bir insan, emeklilikte aniden durursa kalp krizi geçirebilir. Ben sigara içmedim. Damar sağlığı için beslenme. Doktor Ellsworth Leon 4 yaşındaki bu dahi cerrah, bitkisel beslenenlerin 10 yıl daha uzun yaşadığını savundu. Hastalarında bitkisel diyet uygulayanların damarlarının temiz, hayvansal ürün tüketenlerin ise damarlarının kolesterollü plaklarla tıkalı olduğunu gözlemledi. 45 yaşında tamamen bitkisel beslenmeye geçti. 98 yaşında bile eklem ağrısı, zihin berraklığı ve enerjisiyle 20'lik hissediyordu. 99 yaşında araba kullanıyor, bahçesini çapalıyordu. Asya ülkelerinde batıdaki gibi yaygın kalp hastalıkları görülmemesini bitkisel ağırlıklı beslenmeye bağladı. Wareham'ın beslenme felsefesi, günde 2 öğün yerdi. Kahvaltı, tam tahıllı gevrek, soya sütü, taze meyve, bir avuç fındık, ceviz, fıstık ezmesi, taze sıkılmış portakal suyu. Öğle yemeği, bol bakliyat, çiğ sebzeler ve yine kuru yemiş. Beyaz şekeri tamamen bıraktı. Tatlı ihtiyacını meyve ve kuru meyveden karşıladı. İçeceği yalnızca portakal suyu ve sudur, günde 6 bardak. Hayvansal ürünleri alışkanlık olarak nitelendirdi. 50 yaşında tamamen bitkisel beslenmeye geçtim. Şimdi kendimi harika hissediyorum. Damak tadının 3 ayda değişebileceğine, bu değişimin enerji ve sağlık getireceğine inanıyordu. Bu tavsiyeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Faydalı buluyor musunuz? Beğenip takip etmeyi unutmayın. Herkes için sağlık ve mutluluklar.